Bugünkü konumuz L G S iki bin yirmi dört okul puanları ve yüzdeliklerini konuşacağız arkadaşlar. Bunlarla ilgili sizlere güzel içerikler oluşturdum ve bütün illerin, bütün illerin, yani aslında Türkiye'deki bütün okulların puan ve yüzdelik dilimlerine baktım ve karşınıza çıkaracağım bunları. L G S iki bin yirmi dört bitti evet, ama biz hala sizin karşınızdayız. Hala size destek olmaya devam ediyoruz ve devam da edeceğiz. Çünkü biz sizi seviyoruz, bizim için önemlisiniz. Sizi bilgilendirmek adına elimizden gelenin fazlasını yapacağız. Çünkü bununla ilgili soru işaretleriniz var kafanızda. Acaba okul puanları ne olabilir, yüzdelikler ne olabilir şeklinde. Ee, biz de neye göre tercih yapacağız iki bin yirmi dörtte? E, biliyorsunuz ki tercih dönemi başlayacak. yirmi sekizinde açıklanacak. Ondan sonra hemen tercih dönemi başlayacak ve ona göre de, e, okulları belirlemeniz gerekiyor. Hedeflerinizi belirlemeniz gerekiyor. Seçmeniz gerekecek ve, e, bugün sizlere bunların hepsini tek tek göstereceğim. Öncelikle biz sizleri seviyoruz. Tercihler dönemini de beraber işleyeceğiz. Tercihlere kadar da yanınızda olacağız. Merak etmeyin. Hatta dokuzuncu sınıf müfredatı değişiyor biliyorsunuz ki çok fazla karışıklıklar olacak. Orada destek olacağız. Sizlere işte matematik kısmında destek olmaya çalışacağım. Gayret edeceğim ve sizlere yine bu yönde desteklemeye çalışacağım. Hatta dokuzuncu sınıf için şöyle bir sınıf oluşturabiliriz. Yani bir Zoom'dan özel bir sınıf oluşturabiliriz arkadaşlar matematik adına. E, bununla ilgili de eğer bilgi almak istiyorsanız Instagram adresimize gelip hocam bununla ilgili bilgi almak istiyorum diyebilirsiniz. E, ve Instagram adresimizi mutlaka takip edin. Orada okullarla ilgili genel bilgiler vereceğiz. İşte Galatasaray Lisesi, işte ne bileyim iyi liseler, normal nitelikli liselerle ilgili sizlere orada bilgiler vereceğiz. Mutlaka Instagram sayfamızda takip etmeyi unutmayınız. Peki başlayalım. Bugün arkadaşlar biliyorsunuz ki biz tercih yapacağız. Peki tercihleri neye göre yapacağız? Tercihleri iki bin yirmi üç öğrencilerin son yerleştiği puana göre yapacağız. Ve bununla ilgili zaten açıklamalar var, açıklandı. Yani aslında sizin tercih yapacağınız okul puanı ve yüzdelikler belli. Bunlar belli. Bizler, e, sizlere göstereceğim, yani sizlere anlatacağım, sizlere, e, P D F'ini atacağım. Yani açıklama kısmında da zaten bulabileceksiniz. Arkadaşlar şunu söylüyorum. Siz iki bin yirmi dört tercih döneminde buradaki yüzdelik dilim ve puanlara göre tercih yapacaksınız. Yani mesela örnek veriyorum, hemen açtım. Ben burada tüm arkadaşlar bakın tüm ama tüm liselerin yüzdelik dilimlerini sıralamaya göre yaptım. Sen de kendi yüzdeliğine göre buradan hedefler koyabilirsin ki hedeflerini mutlaka yaz, yorum kısmında görmek istiyorum. Hocam benim hedefim şu lise, şu yüzdelik falan diye, e, lütfen yazmaya çalış, tamam mı? Okul gelir gelmez onunla ilgili de ayrıntılı bir şey yaparız. Video çekeriz, merak etmeyin.
yirmi sekizinde bir sonuçlar açıklansın. Tercihler dönemi kısmına girelim hep beraber. Ondan sonra o iş, orada çok fazla videolar çekeceğiz zaten. Şimdi Galatasaray'ın e, zaten full olduğunu biliyorsunuz. E, ve İstanbul Erkeğin de full olduğunu biliyorsunuz. Yani bütün kontenjanı yüz elli kişinin de yüz elli kontenjanı varmış arkadaşlar. yüz elli kişi de full yapmış ve onlar almışlar. E, yüz kişi de buradan, yüz elli de buradan, toplamda iki yüz elli kişi zaten Galatasaray ve İstanbul Erkek Lisesi'ne gitmiş. Sen de buna göre yüzdelik, yani buna göre tercih yapacaksın. Şimdi ben şunu diyemem tabii ki. Bu sene taban puanı beş yüzdü. Yine beş yüz olur diyemem. Neye göre diyeceğim bunu? L G S birincileri açıklandıktan sonra diyeceğim ben bunu. Mesela örnek veriyorum. Ee, L G S birincileri geçen sene göre az gelirse diyeceğim ki evet bu puan düşebilir. Taban puan düşebilir. Mesela işte İstanbul Beşiktaş Kabataş Erkek Lisesi dört yüz doksan yedi virgül dört yüz altmış sekiz puanla kapatmış ve yüzdeliği bu şekilde gelmiş. Yani şunu diyebilirim. Sen bu sene dört yüz doksan yedi virgül kırk sekizlerde yüzdelik diliminde değişiklik olabilir. Yani belki de sıfır nokta sıfır dört sıfır nokta sıfır üç olacaktır. O yüzden arkadaşlar şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Biz bu seneyle geçen seneyi karşılaştırdığımızda puanların, yani okulların puanlarının düşeceğini düşünüyorum ben. Neden düşecektir? Çünkü yüzdelik dilimlerde bir oynama olacaktır. O oynamadan dolayı da okulların puanında düşüklük olacaktır. Bu benim kendi fikrim tabii ki. Mesela örnek veriyorum, ben burada dediğim işte İstanbul Beşiktaş Kabataş Erkek Lisesi ya dört yüz doksan yedi. Belki de sen dört yüz doksan yedi olarak tercih yapacaksın ama yüzdeliğine baktığımda sıfır nokta sıfır altı yüzdeliğine girmişsindir ama puanın bundan daha düşüktür. Mesela dört yüz doksan beş küsuratlarda bir şeydir. dört yüz doksan dört küsuratlarda bir şeydir. O yüzden e şimdi sen dört yüz doksan beş küsuratlarda yüzde altıya giriyorsan yine zaten bu liseyi kazanma ihtimalin olacaktır. Asıl bizim bilmemiz gereken şudur. yirmi sekizinde açıklanacak durum var ya, yüzdelik dilim arkadaşlar. Sıralama. Yani bu sınav puan sıralaması, puan sınavı değil, sıralama sınavıdır. Yani senin aslında en önemli şeyin sıralama olacaktır. Milli Eğitim Bakanlığı yirmi sekizinde açıklandığında genel ve il olarak iki tane yüzdelik dilimin belli olacaktır. Zaten sen bunlara göre tercih yapacaksındır. Mesela yüzdelik dilimin sıfır nokta sıfır altı, mesela sıfır nokta sıfır yedi, mesela bir nokta on beş, mesela yirmi örnek veriyorum. Ee, mesela aşağılara doğru indiğimizde arkadaşlar tüm illerin, tüm okulların var burada. Niye inemiyorum aşağı? Şöyle indiğimizde Mesela örnek veriyorum, sen dört yüz yetmiş bir puan aldın. Hocam benim puanım dört yüz yetmiş bir, ben buraya girebilir miyim diyorsunuz mesela, örnek veriyorum. Arkadaşlar bakın, dört yüz yetmiş bir puan alırsan eğer, bence şu anki hesaplamalarınıza göre dört yüz yetmiş bir puan aldıysan bu yüzdeliğin altına düşersin. Yani dört yüz yetmiş bir puanla daha başarılı olursun geçen seneye göre. Anlaşıyor muyuz? Burada inşallah anlamışız, anlamışızdır. Yani o yüzden sen dört yüz yetmiş bir puan aldın ya bu sene, örnek veriyorum. Kesin yüzde seksen diyelim, bu okul yüzde seksen gelir zaten. Hatta bunun bir yüz seviyesinde düşünebilirsin. Ne var mesela? Yüzdelik dilim işte ne var? iki kırk ikiler var mesela. Buralar örnek veriyorum işte iki kırk birler var. Yani zaten sen yüzdelik dilimin açıklandığında tercihleri biz ne yapacağız? Buradaki yüzdeliklere göre tercihler yapacağız, tamam mı? Mesela senin yüzdeliğin açıklandı abi. İşte dediler ki sıfır nokta doksan sekiz aldı bu çocuk. Veya işte iki virgül yirmi yedi aldı bu çocuk. Yüzdelik dilimine geldi. O zaman ben diyeceğim ki bu yüzdelik dilim aralığında hangi okullar var? O okulların yüzdelik, yani o okulları tercih etme zaman dilimimiz olacaktır. Ve şunu söylüyorum, tercihler dönemi çok kritik olacağı için arkadaşlar ben size o yönde destek olacağım. Yani, e, hani şey veriyorlar ya size mesela, örnek veriyorum işte okul sıralaması olacaktır ya, o okul sıralamasını, yani yüzdelik sıralamasını çok iyi yapmak gerekiyor. O analizi, o ayrıntıyı ben sizlere oturacağım, çıkaracağım, yapacağım. Hiç merak etmeyin. Bu yönde sizlere destek olacağım. Çünkü çok değerli olacaktır. Ben buradaki P D F'i de sizlere paylaşıyorum. Aşağı kısımdan ulaşabilirsiniz. Instagram sayfası kullananlar varsa orada ara ara bu şekilde liselerin analizlerini de paylaşmayı düşünüyorum. Yapabilirsem lütfen Instagram'dan da bizi takip edin. Instagram adresimizi hemen yazıyoruz. Ee, L G S hocam iki M ile. Yani tercihler dönemiyle ilgili kafanızda soru işaretleri olur, takıldığınız yerler olur. Ee, buradan bana sorabilirsiniz. Elimden geldiğince müsait olacak. Sizlere bunu zaten cevabını vereceğim. Şimdi şöyle, e, yapmamız gereken tek şey şu arkadaşlar. Milli Eğitim bunları yayınladı. Biz de bunları alacağız. Bunlara göre tercihler yapacağız. Yani senin iki bin yirmi dört puanın, yani tercih yapacağın puan dilimi bu şekildedir. Bunlara göre biz tercihlerimizi yapacağız. Anlaşıyor muyuz? Yüzdelik dilimler bu şekilde ve bu şekilde tercihlerimizi, e, bu aralıklarda yapmamız gerekecektir. Puan diliminde evet, puan dilimi bizim için çok mu önemli? Hayır, çok önemli değil. Bizim en önemli şeyimiz zaten burada yüzdelik dilim olacaktır. Yani burada bakabilirsiniz hangi okulun hangi yüzdelik dilimle kapattığına bakabilirsiniz. Ee, yani şunu düşünmeyin, şu kafanızı karıştırmasın lütfen, tekrar anlatıyorum. Ben dört yüz seksen üç bekliyorum, sıfır nokta seksen dörde mi girebilirim öğretmenim dersen hayır, daha düşük gelir yüzdeliğin, daha yüksek, daha iyi olur yani.
Tamam mı? Mesela şöyle sen hesapladın. Hocam benim yüzdeliğim dört yüz seksen, benim puanım dört yüz seksen üçlerde falan geliyor. O zaman ben sana diyebilirim ki sen tercihlerini işte yüzde sıfır nokta altmış sekiz, sıfır nokta yetmiş iki olarak da düşünebilirsin. Anlaştık mı? Yani biraz daha böyle güzel liselerin gelme ihtimali daha güzel olacaktır. Zaten yirmi sekizinde açıklanır açıklanmaz sizlerle beraber olacağız. Canlı yayınlar yapacağız. Canlı yayınlarda değerlendirmeler yapacağız. O yüzden onları da kaçırmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Kaçırmadan abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum. Hemen aşağı kısmına bakıyorum. Sizler de kendi liselerinizi, hedeflediğiniz liseleri mutlaka yorum kısmına bekliyorum. Allah'a emanet. Görüşürüz. Güle güle.